Kaldırdık. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Kanadı arabaya yükledim. Birazdan uçuşa çıkacağız. Hava da çok güzel, rüzgar da deli gibi. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama kanat birazcık kısa. Neden kısa olduğunu tepede kanadı kurduktan sonra size anlatacağım. Bu sefer öyle çok fazla coşmuyorum. Beklentimi sıfırın altında tutuyorum. Umarım güzel bir uçuş çıkar. Çıkmazsa da hayırlısı. Hadi gidelim bakalım. Şimdi tepeye geldik. Kanadı arabadan indirdim ve beklenen rüzgar var gibi görünüyor arkadaşlar. Kanadı kuracağım. Hamza burada. Ee, aynen YouTube'dan tanıştık Hamza'yla.
Merhabalar.
O da yamaç paraşütü pilotu. O uçmayacak arkadaşlar.
Ben uçmayacağım. <laughs>
<laughs> Neden uçmayacağını siz tahmin edebilirsiniz büyük ihtimalle. Bu sefer orta seviye yelken kanatla geldim arkadaşlar. Kanadın kısa olmasının sebebi bu. Çünkü bir önceki uçuşta yarışma kanadıyla yaptığım çok da zarif olmayan bir inişten dolayı alt trapez kırıldı. Karbon alt trapez. Şimdi o tamirde e, tamiratı yetişmediği için ben de havayı fırsatı kaçırmayayım diye orta seviye kanatla geldim. E ne yapalım? Bu sefer çok müthiş uzun mesafe hedefimiz yok. Öyle çok iddialı bir şeyler planlamadım. Bu bölgede takılmayı düşünüyorum. Hadi hazırlanalım, uçuşa başlayalım. Kanat hazır. Kameralar da hazır, her şey hazır. Rüzgar da hazır. Ben de biraz hazırım. <laughs> Böyle psikolojik olarak herhalde kalktıktan sonra tam hazır olacağım, öyle düşünüyorum. Bağlantımızı sağlamca yapalım. Yatış kontrolü. Bacak kolonlarım takılı. Yükseklik iyi. Kask takılı. Karabin askı kolonları. Askı kolonu biraz yüksekteymiş onun. Kombat'a göre. Yedek burada. Direkt şut burada ama kullanmayacağım. Tamam. Gidelim. Şöyle gidelim. Kalkayım bence ya bunda. Haydi bismillah. Güzel bir uçuş olsun. Hayırlısıyla. Evet. Hadi bakalım. Şu önde biraz yelken bandı tutuyor gibi. Evet. Evet. Diskus'ta da bayağı olmuştu uçmayalı. Güzel. Birazdan tepe irtifasındayız. Şuradan bir şeyler kaldırıyor gibiydi. Termiye bakar mısınız? Vay be. Şöyle biraz ileri doğru gidelim. Soldan döneceğim bu sefer. Dönelim.
dört varyo gördüm. İyi mi arkadaşlar? dört varyo yeter mi size? Hop. Yön mü değiştirdi rüzgar yine? Yükseldik ama geri alçalıyoruz. Tepeye biraz yaklaşacağım. Evet, rüzgar biraz sağa doğru dönmüş. Biraz bir buruna doğru gidelim. Bakalım bura çalışacak mı? Yok, çalışmadı. Yine aynı yerdeki termik. Sağdan dönsek. Bunu tutsak ya. O termikle biraz yükselelim biz. Bu çalışıyor gibi. Bir tur daha dönemeyeceğim. Bir tur daha dönemeyeceğim bunu maalesef. Arka taraf müsait değil. Baba termikten çıkınca bant böyle burada tutmuyor ya.
Hocam çünkü rüzgar burundan esiyor, rüzgar burundan.
Burunda da bant yok ki, incecik bir şey var. Burundan eserken de bu tarafa gittim. Çok bir hikayesi yok gibiydi. Bakalım.
Tepe artı bir elli falan görsen belki burunu hissedersin sen.
Bu taraflarda bir şey var mı bakalım. Yok, bura bastırdı geri. Buraya gelmemeliymişiz hiç. Bu taraf biraz sorunmuş. Bunun devamı olabilir mi? Hadi dostum. Çalışmıyor ya.
Hocam yükselemiyorum bir türlü ya. Bir türlü irtifa alamıyorum. Bu olabilir belki. Biraz daha güçlü buradaki termik. İçinde kalabilirsek. Hadi bakalım. Evet, fena değiliz. Hocam ben buradan Dönemeç'teki iniş alanına gideceğim. Ee, anladın değil mi? Dönemeç var ya ilk geldiğimiz, oradaki iniş alanına gideceğim.
Anlaşıldı, tamam abi. Yükselmeye devam ediyorum galiba. Nasıl?
Şu an kesildi ya. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, yeterince yüksek irtifada değilseniz rüzgarlı bir havada tepenin gerisinde kalmanın nasıl bir his olduğunu göstereceğim. Bu orta seviye bir yelken kanat ve uçuş hızı şu anda yaklaşık elli altmış kilometre civarında. Çok fazla abanmıyorum hıza. Ona rağmen bakın karşıya doğru gitmekte ne kadar zorlanıyor. Hem irtifa kaybediyoruz hem ileri gitmekte zorlanıyoruz. Dolayısıyla yeterince yüksek irtifada değilseniz tepenin arkasına geçmek hiçbir zaman iyi fikir değil. Aldığımız irtifa geri verdik ya. Hay Allah. İrtifa alıp da rahat bir yere gidemedim ya. Vallahi. Dağın yelken bandı çalışmıyor. Oha. Çalışmıyor der demez termik sağdan bir vurdu, kanadı sola yatırdı. Ben de hemen sağ dönüşle e, içine girmeye çalışıyorum şimdi. İşte yamaç paraşütüyle uçuyor olsak bu termiğe girerken yandan bir çakacak, bizi yamultacaktı. Yelken kanatta ise böyle kafamız rahat. Hadi hayırlısı bakalım. Fena değiliz. İnişe gidebilirim buradan. Hocam buradan inişe geçebilirim ben, haberin olsun.
E, güzel uçuyordu hocam ya. Hani top atacaktık.
Abi irtifa alamıyorum, aşağıda hanım çıktı.
Anlaşıldı. Keyfine nasıl gelirse öyle var mı? Sıkıntı yok.
Ben bu termikle alabildiğim kadar irtifa alıp gidiyorum yani o inişe doğru. Arkadaşlar şimdi yelken bandı ciddi kaldırmıyor. Ön tarafta da bu kanatla yetişebileceğim emniyetli iniş alanı pek yok. Yakında yok yani. O yüzden arka tarafa garanti bir iniş alanımız var. Oraya gideceğim. Güzel de irtifa aldık. Güzel. Yerden üç yüz metredeyiz sanıyorum.
Bu dokunmatik ekran niye çalışmıyor ya? Tabletin dokunmatiği yine çalışmıyor var ya. Kafayı yedirecek bana. Şimdi bin dokuz yüz metredeyiz. Yani termiklerin gayet yeterince güçlü olduğu irtifalar. Şu anda hafif hava serinledi zaten. Bugün mesafe uçuş planım yok. Çünkü kanadım yarışma kanadı değil ve mükemmel alışkın değilim yani bu kanadın süzülmesine. O yüzden böyle bir keyif uçuşu olsun diye geldik. Antrenmanlı egzersiz bir şeyler. Bayağı da sert rüzgar var yani kanat ileri gitmiyor. Düşünün bu kanat sonuçta kırk kırk beş elli kilometrelerde ileri uçan bir kanat. İleri gidemedik yani tepenin üzerinde fark ettiyseniz çok yavaş yavaş gidebildik. Sağlam rüzgar var. Biraz manzara seyredelim şöyle. Bu kanadımızı da bir havalandırmış olduk yani uzun bir aradan sonra. Döne döne gidelim. Sakin sakin. Bu kanadın kumanda alması yarışma kanadıma göre biraz daha zor. Biraz daha güç gerektiriyor yani. Öbürü hidrolik direksiyon gibiyken bu birazcık daha böyle para düzen direksiyon gibi. Hele başlangıç kanadı olsa daha da zor kumanda alır. Güzel bir kanattır ama yani hatalarını affeder pilotun. Orta seviye güzel bir kanat. Öyle takılabiliriz bir süre. Hop. Bayağı türbülans var. Termikten düşmüş olabiliriz. Gidelim inişin üzerine. Oha. Bir de kumanda alırsa çok sevineceğim. Şu an hava hızı otuz gösteriyor. Yer hızı altmış. Hani otuz değil de otuz beş kırk falandır. yirmi kilometre arka rüzgar esiyor. Böyle mesafe gidiyor olsak istediğin yere git. Termik denk gelirse döneceğim. Babam aşağı gelirken ona zaman kazandırayım diye ama burada da hep tabii gölge oldu şimdi. Gölge olunca termikler biraz kapatılmış gibi oluyor. Tüpün altını kapatmış gibi oluyor yani. Şu an sürekli bastırılıyoruz. Eksi iki varyo falan çöküyor kanat. Bu kadar çökmemesi lazım. Ne kadar bastırıyor ya. Ne yaptınız baba, çıkabildiniz mi?
Ahmet çıktık şu anda ee, şu kapıyı kapatıyoruz.
Anladım, ben oyalanmaya çalışıyorum ama termik denk gelmedi burada ya. O yüzden ee, herhalde siz gelmeden inmiş olacağım ben.
Hemen bir dakika sürmeden ayrılıyoruz buradan Muhammed.
Kolay gelsin.
Muhammed irtifa durumun nasıl?
Yerden beş yüz metredeyim hocam ama alçalıyorum hızlı bir şekilde. Bastırıcı var yani. İnişin şöyle üzerinde dolanalım. Evet, rüzgar yönü tam böyle gözüküyor. Biraz termiklerle idare ediyoruz gibi. dört yüz yetmiş metre oldu yerden. Deniz seviyesinde de bin beş yüz altmış. Kaçalım buradan. Biraz bastırıyor.
İnişin üzerinde dört yüz metredeyim baba. üç yüz metre kaldı. iki yüz elli metre kaldı hocam. iki yüz yirmi beş. <laughs> Bana yetişemeyecekler herhalde. yüz doksan metre hocam. Abi kanada alışkın değilim ki, deli gibi zor dönüyor kanat ya. Şaşırdım yani. Şöyle bir hareket yapsak. Herhalde. Buradan şöyle yapsak. Haydi. Oha, türbülansa bak. Haydi bakalım. Güzel bir iniş olsun. Hop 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 hop. Huu, güzel indim, fena değildi. Hocam ben indim, haberin olsun. Vallahi bu kanadı sağ sol kumandası arkadaşlar. Yarışma kanadından daha zor. Laf dinlemiyor, çekiyorum sağ sol. O yüzden de çok yakın dönüşler yapmak istemedim yani. Çıkalım kanadımızdan. Antrenman oldu ya, iyi oldu. Vallahi ne yaptık ne ettik, işte oradaki dağdan kalkış yaptık. Tepenin ön tarafına gidiyorum. Normalde bir yelken bandı olması lazım. Da devasa bir dağ yani, altı yüz metre yüksekliğinde geniş bir yamaç var ama yamacın üst kısmına yakın tarafı çok eğimli değil. O yüzden orada ciddi bir kaldırıcı oluşmuyordu. Biraz ileri gittim. Yani işte termikle yelken bandı karışımı kaldırıcılar vardı. Oradan iki kez termik dönüp tepe seviyesinin üstüne çıktım. Dağın diğer tarafındaki iniş alanlarına bu kanatla yetişmem çok mümkün değil. İleri gitmeye çalışsam da çok fazla rüzgar olduğu için kanat o kadar hızlı ileri gidemiyor. Yani bu hava yamaç paraşütünün geri geri uçacağı bir hava arkadaşlar. Onu da biz kalkış yapıp uçabiliyoruz. İşte irtifa alabilince bu sefer fırsatı yakalamışken devam edeyim dedim. Ee, tam dağın üst kısmında gerçekten güzel bir irtifaya çıktık. Yaklaşık iki bin metreye kadar çıktık. Ee, ondan sonra en emniyetli, güvenli, sağlıklı iniş yerimize gelmiş olduk. Buraya da tatlı bir iniş yaptım. Vallahi güzel oldu. Bence haftayı boş geçmedik. Tatlı bir uçuş oldu. Öbür kanadın alt trapezi tamir edilirken bu sevgili kanadımızı da havalandırmış olduk. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşçakalın. Hep ben mi uçacağım? Biraz da babam uçsun ya. Çok langır lungur değil mi o? Şu ipler, halatlar boşlukta.
Evet, çok fazla. Bugünkü uçuş yeter.
Bir zıplasaydın bari baba yani. <laughs> otuz santim zıpla da uçtu sayalım ya.
Kanadı yere kaldırdım yerden abi.
<laughs>
Tamam.